Bizim eskiden böyle doğu taraflarında evler kerpiçtir ya. Birinin misafiri geldiği zaman da hep böyle ayrı ayrı uç köşelerde yatıyordu. Şimdi bizim bir tane Şemsettin abimiz var. Bunun bir tane misafiri geldi, sohbet muhabbet. Şemsettin abi de iki evlidir. Hanımlarına diyor ki misafirimin yatağını en başa kapı önüne atın, buzdolabının önünde yatsın. Bunlar da en arkada böyle iki hanımın ortasında yatıyor. Gece oluyor saat bir iki, hanımın biri kalkıyor diyor sürekli bey bey misafir geliyor. Di benle di hiç yapmıyorsan. Yani ben sana helalle birlikte olak. Bunlar kalkıyorlar diyor ki bak diyor git buzdolabının kapısını aç. Işık adamın gözüne vuruyor. Eğer uyanırsa yapmayalım, uyanmıyorsa yapalım. Kalkı gidip buzdolabını açı bakıyor adam uyumuş. Hemen gelip birlikte oluyorlar. Öbür hanım kalkı. Divala gerek benle de ola. Ya diyeyim misafir, di ben anlamam divala. Gidip buzdolabının kapısını açıp bakıyor adam uyumuş geliyor. Bunlar da ilişkiye giriyorlar. Bunlar yatıyor. Sabah oluyor altı yedi o misafir kalkıyor. Ya di Şemsettin, di boğazım kurudu, di bir bardak su yok kurban olayım sana, di bana bir bardak su ver. E di birimi buzdolabının kapısını aç, di iç kendine. Ya di kim buzdolabının kapısını açtı onu siktim di ben şimdi nasıl buzdolabının kapısını açayım.